Değerli dostlar, bugün eklem sağlığı için en çok konuşulan takviyelerden biri olan glukosamine üzerine net, bilimsel birkaç noktayı paylaşmak istiyorum. Glucosamine, vücudumuzun zaten doğal olarak ürettiği ve kıkırdak dokunun temel yapı taşlarından biri olan bir bileşiktir. İnsan yaşlandıkça bu üretim azalır. Bunun sonucu olarak kıkırdak su tutamaz, eklem yüzeyi incelir ve hareket sırasında sürtünme artar. İşte osteoartrit dediğimiz kireçlenmenin temeli budur. Bilimsel çalışmalar uzun süreli kullanımda glukosaminin sadece eklem ağrılarını değil, hastalığın ilerlemesini de yavaşlatabildiğini gösteriyor. Anti-inflamatuvar ilaçlar hızlı etki eder ama etkisi çabuk kaybolur. Glucosamine ise daha geç başlar fakat daha uzun devam eder. Ve bugüne kadar ciddi bir yan etki profili ortaya konmamıştır. Metinlerde geçen bir noktayı da doğru çerçevelemek gerekir. Pregnenolone veya chondroitin ile birlikte kullanıldığı bazı formüller vardır. Ancak bunların etkinliği kişiden kişiye değişir. Burada asıl etkili olan temel yapı taşı glukosaminin kendisidir. Doğru doz genelde günlük toplam 1500 miligramdır. Bunu 500 miligramlık 3 doz şeklinde almak en sık kullanılan uygulamadır. Yemekle birlikte almanız nadir görülen mide rahatsızlığı riskini azaltır. Sonuç olarak glukosamine artriti tamamen tedavi eden bir madde değildir. Fakat eklemdeki ağrı, sertlik ve hareket kısıtlılığı gibi belirtileri azaltma konusunda bilimsel desteği güçlüdür. Düzenli kullanıldığında kıkırdak dokunun korunmasına da katkıda bulunabilir.